Çanakkale bazı cephelerle birlikte ismini tarihe yazdıran önemli bir abidedir. Bu savaşın sonunda Britanyalı ve Fransız politikacıların boğazları hızla geçip İstanbul'u işgal etmek, Rusya'yı desteklemek ve zafere götürmek hayalleri suya düşmüştür. Savaş uzamıştır ve Türkiye'nin talihi ve kaderi üzerine geliştirilen stratejik planlar, öneriler ve küstahça alınan kararların hepsi işlemez hale gelmiş, saf dışı. Bu savaşta Türk ordusunda genç komutanlar arasında bir hayli isim temayüz etmiştir. Bunların arasında yarbay olarak cepheye giden ve sonunda Mirlivalığa, Tuğgeneralliğe ulaşan Mustafa Kemal Paşa ismi Birinci Cihan Harbi'ne ismi yazılan önemli askeri portrelerden biri olmuştur.
Çanakkale muharebelerini Türklere kazandıran şey, kararlarını hayata geçirmede son derece enerjik bir komutan olarak Mustafa Kemal'in kendi görkemli, aynı zamanda son derece zeki kişiliğine güvenerek doğru zamanda doğru yerde olma konusunda sahip olduğu yeteneği olmuştur. Ve onunla birlikte savaşan Türk askerinin "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" diyen komutanlarının emrini gönülden yerine getirirken hayatlarını, sevgilerini bu topraklar için, kutsal bildikleri vatan için tereddütsüz yok saymış olmalarıdır.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Deniz harekatında başarısız olan müttefikler, karadan boğazların arkasına asker yığarak Türk savunmasını kırabileceklerinin hesabını yaptılar. İngiliz, Fransız ve Anzaklardan oluşan Akdeniz Sefer Kuvveti'ne mensup birliklerle Kumkale, Seddülbahir ve Arıburnu'na asker çıkardılar. Karşılarında ise on sekiz Mart'ta kazandığı zaferden dolayı kendisine olan güvenini tazelemiş, Çanakkale'nin boğazlardan geçilemeyeceğini tüm dünyaya gösteren Mehmetçiklerden oluşan beşinci Ordu teşkil edildi. Türk askeri kendisinden kat kat üstün sayıdaki düşmana karşı savaşmak zorundaydı. Nisan ayından Temmuz ayının sonuna kadar Seddülbahir bölgesinde göğüs göğüse süngü hücumları şeklinde cereyan eden Kirte, Kerevizdere ve Zığındere muharebelerinde akan kanlar toprağın rengini değiştirmiş, dereler kırmızı renge bürünmüştü.
Üstlerine yağan bombalardan kurtulsalar bile askerler aldıkları süngü darbeleriyle hayatları ellerinden kayıp giderken her biri vatan için ölmenin verdiği huzurla birer birer toprağa düşmüşlerdi. Tıpkı kendi cenaze namazını kılan Mehmetler gibi. Arıburnu'nda da durum farklı değildi. Kıyıya çıkan ilk Anzak birlikleri, bu kıyıları gözetleyen iki mangadan ibaret Türk birliğinin şiddetli ateşiyle karşılaştılar. Bu kahraman iki manga asker, mevzilerinin iki taraftan kuşatılmalarına kadar mücadelesini sürdürdü. Geriye onlardan sadece takım komutanı ile birkaç er sağ kalabilmişti. Anzak birlikleri kanlı sırtı ele geçirdilerse de Kabatepe'deki bataryanın direnişi karşısında ağır kayba uğradılar. Savaşın seyrini değiştiren, Conkbayırı'na doğru ilerleyen Anzak birlikleri karşısında inisiyatif kullanan on dokuzuncu Tümen Komutanı Mustafa Kemal'in kararı oldu. Durumu Kolordu'ya bildiren Mustafa Kemal, elli yedinci alayı Koca Çimen'e doğru harekete geçirdi. Kendisi de yanındaki subaylarla birlikte hemen Conkbayırı'na çıktı. Bu taarruzda elde edilen başarıyı Mustafa Kemal şu şekilde özetlemektedir. Bu öyle alelade bir taarruz değil. Herkesin muvaffak olmak veya ölmek azmiyle harekete istekli olduğu bir taarruzdur. Hatta ben kumandanlara şifaen verdiğim emirlere şunu ilave etmişimdir. Size ben taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar geçebilir. Mustafa Kemal'in bu emri askerler üzerinde son derece etkili oldu ve Anzaklar çekilmek zorunda kaldı. İşte böyle bir taarruza yönelik ölmeyi emreden direktifiyle makinalı tüfek ateşine göğsünü siper edip koşan elli yedinci alay askerlerinin büyük bir kısmı şehit oldu. Yapılan taarruzlar hem bir kahramanlık destanına hem de tarifi imkansız bir trajediye dönüşmüştü.